İkinci videomuzda haydin başlıyoruz gençler. Bir peygamber tanıyorum, Hz. Musa posterimizle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar hatırlatma yapmak istiyorum. Karekod kısmımızı ve bunlar bir kısmını unutmuyoruz arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. İlk önce burada arkadaşlar bir ayet tanıyacağız. MEB müfredatında da yer alan ayetin anlamını okuyacağız. Ondan sonra da bir peygamber tanıyorum kısmında Hazreti Musa peygamberi hep birlikte inşallah tanıyacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar ayetimizle başlayalım. Bugünkü posterimizde anlatacağımız ayetimiz Ayetel Kürsi ve anlamı olacak arkadaşlar. Ayetel Kürsi Bakara suresinin 255. ayetidir. İçinde geçen kürsü kelimesinden dolayı bu isimle anılır. Ve sevgili arkadaşlar bu surede İslam inancının temel konuları tevhid. Tevhid neydi? Allah inancı. Allah'ın bir ve tek olduğunu kabul etmeye biz tevhid diyorduk. Allah'ın ilmi, iradesi, kudreti özet olarak verilmiştir. Bu sure farz namazlardan sonra veya yatağa yatınca Allah'tan yardım ve koruma istemek için okunur sevgili arkadaşlar. Önemli bir suredir. Evimize girip çıkarken, işte sınavlarımıza gidip gelirken, yani sadece sınav değil de yani genel olarak alışkanlık haline getirirsek bu sureyle beraber arkadaşlar Allah-u Teala okumuş olduğumuz ayetlerle hem bize şifa verecek hem de arkadaşlar bizi kötülüklere karşı muhafaza edeceği inancıyla beraber okunmalıdır ki bizlere faydası olsun. Bütün bu bilgilerden hareketle diyebiliriz ki bu surenin ifade ettiği anlam ışığında sık sık okunması gerekir. Evet, daha önce de az önce de belirttiğimiz gibi arkadaşlar bu sureyi sık sık okumamız gerekir sevgili arkadaşlar. Peki anlamı neymiş? Şimdi burası da çok önemli sevgili arkadaşlar. Bakın MEB bunları önemsiyor. Yani olay sadece işin Arapçasını bilmek değil. Ne yapmak gerekiyor? Aynı zamanda Türkçesini de bilmek lazım. Peki neymiş arkadaşlar Ayetel Kürsi'nin anlamı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın iradesini yürüten onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kararından başka ilminden hiçbir şey kavramazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar.
Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada Allahu Teala'nın aslında bize kendisi ve sıfatlarıyla ilgili bilgi verilmiş. Şimdi demek ki ben Kur'an'ı sadece işte Ayet-el Kürsü ya da işte ayetleri Arapça okuduğum zaman demek ki Allah'ı tanıyamıyorum. Ama ben ne yaptım? Burayı Türkçesini okudum. Demek ki Allahu Teala arkadaşlar neymiş? Rahman ve Rahim'miş. Yani tanıyorum bakın. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kendinden başka hiçbir ilah olmadığını ifade ediyor. O daima diridir. Yani her zaman hayattadır, yaşıyor değil mi? Daima. Onu ne uyku ne de uyuklama tutar diyor. Yani uyumaz. Kendisiyle ilgili bilgi veriyor Allah. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Yani Allah-u Teala kendini böylece bize ne yapmış oluyor arkadaşlar? Tanıtmış oluyor sevgili arkadaşlar. Ayetel Kürsi dedik. Bakara suresinin 255. ayeti ve arkadaşlar Allah-u Teala tevhid inancı ve Allah'ın ilmi, iradesi, kudreti, bakın şurada dedik, özeti olarak dedik, ne yapılmıştır? İşlenmiştir. Demek ki Allah-u Teala bize bu surede anlatılmış oluyor. O yüzden bizim için önemli. Gelelim sevgili arkadaşlar kime? Hazreti Musa peygamber. Hazreti Musa peygamber önemli peygamberlerimizden bir tanesi. Hazreti Musa dendiği zaman aklımıza arkadaşlar neresi geliyor? Mısır geliyor, Kızıldeniz geliyor ve de asasını ne yapması? Denize arkadaşlar vurması ve Kızıldeniz'in ortadan ikiye yarılması mucizesi geliyor. Evet, bunlar aklımıza gelmesi lazım zaten. Kendimizi ne yapmamız lazım? Bu anlamda kodlamamız lazım sevgili arkadaşlar. Neymiş babasının adı? İmran. Erkek kardeşi Hazreti Harun. Karşılaştığı ilk tehdit doğduğu zaman da tüm erkek çocukların öldürülmesi. Birazdan da birazcık bahsedeceğiz değil mi? O doğduğu zaman arkadaşlar ne yapılıyor? Bütün erkek çocukları kral tarafından, Firavun tarafından öldürülmesi emrediliyor. Büyüdüğü yer Firavun'un sarayı. Allah da sonra öyle bir arkadaşlar işte tevafuk oluyor ki o bütün erkek çocukların öldürülmesini istenen Firavun'un sarayında büyüyor Hazreti Musa. Kendisi için kullanılan tabir Kelimetullah arkadaşlar. Kelimullah, Allah'ın konuştuğu Kelimullah, Kelimetullah gibi isimlerle biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hazreti Musa'yı adlandırıyoruz. Allah'ın konuştuğu kişi anlamına geliyor. Çobanlık yapıyor ve kekemelik gibi arkadaşlar bir engeli var. Bu noktada destek olması için ona kimi gönderiyorlar? Hazreti Harun, kardeşi Hazreti Harun ona destek oluyor. Mucizevi eşyası asasıydı. Mucize gösterdiği denizin adı Kızıldeniz arkadaşlar. Çıktığı dağ Sina Dağı diyoruz. Ve kendisine gönderilen kutsal kitabın adı neydi? Tevrat arkadaşlar.
Tur Dağı'nda kendisine kutsal kitap gönderiliyor. Gönderildiği topluluk İsrail oğulları deniyor arkadaşlar. Hazreti Yakup'un arkadaşlar lakabı İsrail'dir. Hazreti Yakup peygamberin. Onun çocuklarına da ne deniyor arkadaşlar? İsrail oğulları deniyor. Toplamda 12 tane çocuğu var. Bu yüzden de İsrail oğulları deniyor sevgili gençler. Firavun'la mücadelesinin geçtiği yer Mısır. Biliyorsunuz Mısır arkadaşlar Kahire başkenti olan ülke. Mücadelesinde ona yardımcı olan kişi de kardeşi Harun. O da sonra da ne oluyor? Peygamber olarak karşımıza çıkıyor Hazreti Harun sevgili arkadaşlar. Bakalım Yüce Allah'ın kavmini uyarması için gönderdiği peygamberlerden biri de Hazreti Musa'dır. Soyu Hazreti İbrahim'e kadar dayanır. Onun doğduğu yıllarda Firavun'un rüyası üzerine, çünkü Firavun'un arkadaşlar tahtının elden gideceği, işte ne bileyim sıkıntı yaşayacağı gibi bir rüya görmesi üzerine bunu yorumlatıyor ve bütün erkek çocukların öldürülmesini emrediyor. Bu durumdan çok korkan ve tedirgin olan annesine gelen vahiy ile Hazreti Musa böyle bir sondan kurtuldu. Nil nehrine bırakılarak sevgili arkadaşlar Firavun'un sarayına ne yaptı? Girdi. Ve Firavun'un eşi de bir bebek sahibi olmak istiyordu arkadaşlar. Hazreti Musa'nın o işte masum halini görünce onu da ne yapmak istedi? Sahiplenmek istedi. Devam ediyor. Fakat kavmi onun tevhid mücadelesini kabul etmeyip Hazreti Musa peygamber oldu ve tevhid, Allah inancını anlatmaya başladı. Ama kavmi gönderildiği İsrailoğulları bunu kabul etmedi sevgili arkadaşlar. Ve ne oldu? Firavun'un dünyalık zevkleri peşinde gitmekte ısrarcı oldu. Kavmi de Firavun da arkadaşlar dünya konusunda, mal konusunda ısrarcı oldular. Bu zorlu yolculukta Hazreti Musa doğup büyüdüğü yerlerden sürüldü, öldürmek istendi ve birçok tehditle karşı karşıya kaldı. Hatta Hazreti Musa'nın arkadaşlar birçok mucizesi söz konusu. İşte bunlardan en sonuncusu Kızıldeniz. İşte asasıyla ilgili olan mucizeleri var. Ondan sonra konuşmasıyla ilgili mucizesi var. Ama insanoğlu görmek istemediği zaman arkadaşlar görmüyor. Bakmakla görmek aynı şey değil. Mesela bazen olur ya hani evde de bir eşyanızı kaybedersiniz. Böyle deyince herkesin aklına annesi gelecek. Zaten annelerimiz aklımıza gelmeli. Bağırırız. Anne anne işte nerede? Annem de der ki gelir gözümün önünde bulur. Bu ne arıyor burada? Sabahtan beri bağırıyorsun falan değil mi? Aa ben görmem. Yani demek ki bakmak ve görmek farklı şeyler. Bakmışlar bu adamlar ama oradaki mucizeyi görememişler. Hatta bazı işte bu sihirbazlar diyelim arkadaşlar, Hz. Musa'nın yaptıkları karşısında demiş ki ben hani yıllardır bu işi yapıyorum, ben sihirbazım ama bu sihir değil demiş ve ne yapmış sevgili arkadaşlar? Hz. Musa'ya iman etmiş, peygamberliğini kabul etmiş insanlar bile var. Ama işte bazılarına nasip olmuyor.
Firavun gördüklerinin sihir olduğunu söyledi ve sihirbazlar çağırdı. Hz. Musa'nın mucizelerini gören sihirbazlar iman edince, bakın yazmış zaten, Firavun daha çok sinirlendi. Zulüm ve baskıyı iyice artırdı. Gelen vahiy üzerine İsrailoğulları birlikte göçe başlayan Hz. Musa'nın şehri terk ettiğini anlayan Firavun buna müsaade etmeyeceğini söyleyip arkasından ordusuyla beraber onları yakalamak için yola koyuldu. Kızıl Deniz'le karşı karşıya kalan Hz. Musa Allah'tan yardım istedi ve denizin ikiye ayırarak geçip gittiler, değil mi? Allah'a dua etti ve yalvardı. Allah Teala da bunun sonucunda asasını yere vurmasını istedi ve sonra Kızıldeniz yarıldı. Bunu gören Firavun da hemen arkasından koştu ama o süreç içerisinde sevgili arkadaşlar ne oldu? Kızıldeniz tekrar birleşti ve Firavun arkadaşlar ve adamları o suda boğulup gitmiş oldu sevgili arkadaşlar. Demek ki görmek istediği zaman insan görebilir. Bunlar bile bizim için birer ibrettir, birer önemli arkadaşlar hadisedir. Ayetel Kürsi'yi anlattık bu poster videomuzda sevgili arkadaşlar. Özetinden bahsettik. Ne anlatmak istiyor, Türkçesinin önemli olduğundan. Hazreti Musa'dan bahsettik. Firavun'la yaşadığı problemler ve İsrailoğullarıyla yaşadıkları sonucunda arkadaşlar Kızıldeniz'den geçişinden bahsettik. Ve sevgili arkadaşlar bu poster videomuzda böylece tamamlamış olduk.